Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Değerli ArtvinliTV izleyicileri, bu mübarek günde, şu mübarek anda bizleri evlerinizde misafir ettiğiniz için her birinize kucak dolusu sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Üstad der ki, her şey akar, tarih, insan, zaman ve fikir, oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Bu rahmet ve mağfiret sezonunda Rabbimiz bizleri amel defterini, amel kabını nurla dolduran kullarından eylesin. Değerli izleyicilerimiz, bugünkü konuğumuz Sayın İl Müftü Yardımcımız Recep Şahan hocamız. Hocamız hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
Hoş bulduk hocam. Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hocam.
Hocam, Ramazan bir mektep, bir eğitim sezonu. Ramazan bizlere neler kazandırdı?
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, ben de bu Ramazan-ı Şerif'in son gününde, son iftar öncesinde tüm izleyenlerimi, sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bize bu imkanı verdiği için ArtvinliTV yetkililerine teşekkürlerimi iletiyorum buradan. Değerli hocam, Ramazan dediğiniz gibi mektep. Bu mektepte ne öğrendik? Neler kazandırdı bize? Bu mühim. Şimdi bir dedik ki Ramazan bir okul, bir kamp, bir mektep. Hızlandırılmış bir kurs, bir aylık bir kurs. Bir eğitim olduğuna göre eğitiminde bir hedefi vardır. Değil mi? Her eğitim kurumunun bir hedefi vardır. Hedefsiz bir eğitim olmaz.
Kesinlikle.
Ramazan da böyle bir eğitim kurumu gibi düşünecek olursak bunun da bir takım hedefleri vardır. Şimdi değerli hocam, Ramazan mektebi <clears throat> orucun farz olduğu bir ay. Kur'an'da adı geçen tek ay.
İslam'ın 5 şartından, 5 rüknünden birisi olan farz orucun bu ayda olması önemli. Artı bu aya Kur'an indi hocam. İçine Kur'an inen bir aydayız.
Evet.
Dolayısıyla bundan dolayı çok değerli, çok kıymetli bir zaman dilimi Ramazan ayı.
Elhamdülillah.
Ondan dolayı bu ayı biz bir eğitim ayı, ruh eğitimi, beden eğitimi aynı zamanda, değil mi? Midelerimiz bir ay boyunca
Evet.
ayrı bir modda çalışıyor yani.
Evet.
Şimdi <clears throat> Ramazan bu ayda, Ramazan dedik içine Kur'an inen bir ay. Kur'an-ı Kerim'de Şehr Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an diyordu 185 Bakara suresinde. Ramazan ayı ki onda Kur'an indirildi. Ramazan ayının ne zamanında indirildi? İnne enzelnâhu fî leyletil kadr. Kadir gecesinde, kader gecesinde, kıymet gecesinde, değer gecesinde indirildi. O gece indiği için kıymet anlamına gelen Kadir denmiştir.
Evet. Elhamdülillah.
Yani indiği geceyi 1000 ay yapıyor yani. Bir aydan kıymetli yapıyor. 30.000 kat değer katıyor yani. Ondan dolayı bize ne katar? Bu sorunun cevabını aramaya devam edelim değerli hocam. <clears throat> Şimdi şunu bilelim. Ramazan ayı bir defa Kur'an ayıdır. Geçtiğimiz yıllarda Kur'an ayı olmasını bu ayın biraz ıskaladık gibime geliyor. Iskalıyoruz yani. Hep Ramazan'la alakalı haberlere baktığımız zaman Ramazan öncesi ve Ramazan anında hep işte midesel bir haberler görüyoruz. Pastırma ne oldu, sucuk ne oldu, et fiyatları, bulgur fiyatları, hep böyle pide fiyatları filan. Ramazan beslenme ayı değil aslında. Ramazan bedeni aç bırakıp ruhu besleme ayıdır. Ramazan bedeni aç bırakıp en azından gündüz yani yine akşam yeniyor yani. Sadece bir öğle yemeği yemiyoruz.
Evet.
Yine ve sahur var, akşam iki öğün yine yiyoruz yani. Hatta bazıları, bazı kardeşlerimiz akşam öyle yiyor, öyle yiyor ki kazasını yapıyor gündüz yemediklerinin. Şimdi demek ki Ramazan bize bizim için nedir? Nasıl bir mekteptir, ne kazandırır diye sordunuz ya. Ramazan bir prototiptir hocam. Yani 11 aya uygulanması gereken bir örnek. Örnek ay. Örnek bir 12 aydan bir ay örnek. Bu 12 ayda kazandığımız iyilikler, güzellikler 11 aya tatbik edilmek üzere Yarın bu akşam itibariyle bitiriyoruz. Ondan dolayı <clears throat> bu ayı böyle değerlendirmemiz lazım. Dedik ki şimdi asıl sorumuza gelelim. Biz Ramazan ayında neler öğrendik? Ramazan mektebinde hangi dersler vardı? Bu dersler bize neler verdi? Hemen kısaca bakalım. Ramazan ayında bir oruç ayıdır. Yani Kur'an ayı dedik de.
Evet.
Tabii orucun farz olduğu bir aydayız. Peki niye ben hep soruyorum cemaatime de, öğrencilerime de. Yani şimdi Ramazan ayında orucun farz kılınma hikmeti ne olabilir? Niye Şevval'de, Muharrem'de, Zilkade, Zilhicce değil de Recep, Şaban'da değil de Ramazan'da? El cevap, Allahu alem, Ramazan ayında Kur'an indiği için. Muharrem'de inseydi belki Muharrem farz olurdu. Yani Allah-u Teala Ramazan ayını bize oruç tutarak Kur'an'ın inmesini kutlatıyor. Kur'an inen ayı oruç tutarak kutlatıyor bize. Şimdi demek ki oruç tuttuk. Oruç sayesinde hocam sabrı öğrendik. Oruç sabır eğitimidir. Şu anda su içebiliyor musun? Ağzın kurusa da yansa da içemiyorsun. Yani bak 20 dakika falan var daha. <coughs> Sabrettik, kendimizi frenledik. Yani biz sabretmeyi öğrendik. Oruç tutarak aç, susuz, fakir, garip, kurabayı öğrendik. Onların halini daha iyi anladık. Biz Ramazan'da bir ay aç kalarak en azından gündüz açlığı test ettik. Nasıl bir şeymiş? Yıl boyu, ömür boyu aç gezenlerin halinden anlamayı öğrendik hocam bu okulda, Ramazan okulunda.
Ya.
Yani açlık nasıl bir şeymiş bize göstermiş oldu. Allah-u Teala bu ayda öğrendik. Yani fakirle empati yapmayı öğretti Allah bize. Evet.
Rabbimiz bizi açlıkla imtihan etmesin hocam inşallah.
Evet. İkinci olarak, üçüncü olarak hocam, düzenli olarak ibadet yapmayı öğrendik hocam. Ramazan ayı bize ibadetlerimize bir düzen getirdi. 5 vakit namazı kılıyoruz. Efendim teravih namazı var bu aya mahsus. Değil mi? O namaz yatsıdan sonra kılınan bir namaz. Her ne kadar son 2 yıldır bu salgın nedeniyle camilerimizde o aşkla, şevkiyle, huşuyla kadın erkek, çoluk çocukça namazlarımızı, teravihlerimizi kılamasak da biz evler, burukluk tabii ki, evlerimizi mescid edinerek cemaatle <clears throat> mümkün mertebe teravihlerimizi kıldık, kılmaya gayret gösterdik.
Büyük bir burukluk değil mi hocam? Evet.
Şimdi bak dedik ki ibadetleri düzenli yapmayı öğrendik. <clears throat> Bize ibadet şevkini, aşkını kazandırdı. İbadetlerde devamlılık kazanmayı öğrendik hocam.
İbadetler şurası çok önemlidir. Ramazan'a mahsus değildir ibadetler.
Evet.
Yani kulluk Ramazan'a mahsus değildir. Allah-u Teala nimetlerini bize Ramazan'dan veriyor sadece.
Evet.
Ekmeği sadece Ramazan'dan veriyor. Yarın da verecek. Yarın Şevval'in biri. Suyu, havayı, teni. Yani bütün nimetleri, Allah'ın nimetleri ne kadar diye sorsan ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha diyor Kur'an'da. Allah'ın nimetlerini saysanız sayamazsınız. Hangi birini sayacağız? Dolayısıyla Allah-u Teala bize devamlı nimet verdiğine göre kulluk da devamlı olacak. Yani Ramazan boyu 5 vakit namaz kılıyor isek, öyle kardeşlerimiz var olduğu için söylüyorum. Şevval'de bırakıyor namazı 5 vakit. Ramazan'da kazandığı güzelliği Ramazan'dan sonra devam ettirmiyorsak o zaman hocam oruç bizi tutmamış demektir.
Ya.
Biz orucu tuttuk ama oruç bizi tuttu mu? Çok önemli bu. Oruç bizi tuttuysa o zaman oruç yerini buldu demektir değerli hocam.
Evet.
Dördüncü olarak Ramazan okulundan bize ne kazandırdı sorusuna cevap arıyorduk. Yardımlaşmayı, dayanışmayı, paylaşmayı, İsarı, değil mi? İsar.
Evet.
Kendi ihtiyacı olduğu halde kendisine değil, kardeşine vermek, ikram etmek İsar'dır. Kendinden çok başkasını düşünmek İsar'dır. Yardımlaşmayı öğrendik. Peki Ramazan ayında bu yardımlaşma anlamında biz neler söyleyebiliriz? Ramazan ayı zekat bu ayda farz olmamasına rağmen bu aya getiririz genelde.
Evet.
Neden? Bir de var zekat ibadeti farz, 5 farzdan, 5 rükününden birisidir İslam'ın malum. Unutmamak için hicri aylarda verilir genelde. Üzerinden bir hicri yıl geçmesi gerekiyor ya malın.
Evet.
O da hicri ayları karıştırmayalım diye Ramazan'da verirsek her sene hiç garanti olmuş olur.
Kesin garanti yani. <laughs>
Bir de Ramazan'ın o kat kat fazla sevap verecek ya Allah.
Evet.
Ramazan'ın faziletinden zekat vererek o ayda onu kâra çevirmek için Ramazan'da yardımlaşma zekat anlamında yapıyoruz. Genel anlamda infaktır bunların ismi. Fitre, sadakayı fıtır dediğimiz, değil mi? Yarın sabaha kadar vermemiz gerekiyor. Sadakayı fıtırlarımızı da ihmal etmememiz gerekiyor. Bu ayda dayanışmayı sağlayan bir önemli bir ibadettir. Sadakayı fıtır vermeyen kardeşlerimiz varsa hala bir an önce verelim yani. Ulaştıralım.
Bayram günlerinde verilebiliyor mu hocam sadaka-i fitr?
Verilebilir hocam. Vermediysek halen verebiliriz.
Evet.
Hiç sıkıntı yok. Önemli olan fakirin, fukaranın ihtiyacını giderebilmemizdir.
Evet. Evet.
Şimdi <coughs> Sadaka-i fıtırla alakalı Ramazan boyu konuşulmuştur ama ölçü şudur. Yani Diyanet İşleri Başkanımız 28 lira alt sınırı söylese de illa 28'de vereceğiz diye bir kural yok.
Evet.
Kural dini kitaplarda bize anlatılmış, verilmiştir.
Evet.
Bir kişiyi ortalama olarak iki öğün doyuracaksın.
Evet.
Yediğimizden, kendi yediğimizden. Ona göre fitremizi verelim. Şimdi infak dedik. Yani yardımlaşmayı öğretti bu ay bize. Bunu kazandırdı yani. İnfak, bütün bunların genel adı infaktır. İnfak hocam burada bu stüdyoda daha önce de söyledik. İnfak Arapçada nefak kelimesinden gelir ki nefak tünel demektir. Tünel. Bugünkü modern Arapçada tünel demektir.
Evet.
Ne alaka? Biz infak ederek malımızdan, malımızın bir kısmından infak ederek iki tane tünel açıyoruz hocam. Bir, kendi gönlümüzden fakirin gönlüne bir tünel açıyoruz, yol açıyoruz.
Ya.
Fakirle ne yapıyoruz? Köprü kuruyoruz aramızda.
Evet.
Merhamet, sevgi, şefkat köprüsü.
Tüneller zaten aşılmayan yerlere yapılıyor, değil mi?
Aşmak içindir, evet.
Engelleri aşıyoruz yani.
Aşmak için, evet.
Evet.
Şimdi hocam, dolayısıyla ikinci tüneli nereye açıyoruz? İkinci tüneli de cennete açıyoruz. İnfak eden kişi Allah'ın hoşnutluğunu kazandığı için, Allah rızası için malından verdiği için cennete de yol açmış oluyor kendine. Tünel açmış oluyor diyoruz.
İnşallah.
Daha diğer bir şey, Ramazan bize ne kazandırdı? Ramazan mektebi. Ramazan Kur'an'la arkadaş olmayı öğretti. Kur'an ayındayız.
Evet.
Kur'an'ın indiği, doğduğu aydayız. O zaman Ramazan boyunca biz diğer 11 aydan daha çok Kur'an okuyoruz hocam. Ben kendimden biliyorum. Ben her Ramazan kendime bir Kur'an programı yapıyorum. Bu Ramazan daha değişik bir program yaptım. Ramazan boyu hocam. Her gün bir cüz zaten çoğumuz okuyoruz. Ben her gün bir cüz okudum ama biraz not alarak, anlamaya gayret göstererek aldım.
Maşallah.
O günün cüzünü de deftere, hocam şu defter, şu defteri.
Maşallah, barakallah.
Birinci cüzden başlayarak, bak bugün 30. cüz hocam.
Çok güzel.
30. cüz. Bugünkü cüzü de buraya not aldım. Her cüzün notunu aldım böyle, böyle. Kendime böyle bir Ramazan Kur'an programı yaptım. Artı her akşam 21.30'da kendi hesabımdan, YouTube ve Facebook hesabımdan bu cüzü bir hoca efendiyle, bir müftü hocamızla konuştuk hocam, müzakere ettik.
Maşallah, barakallah.
Yani seyircilerimizle, cemaatimizle de paylaştık. Yani bunu Ramazan ayına borçluyuz hocam. Ramazan ayını bize kazandırdığı Kur'an'la da tanışmayı, arkadaş olmayı, daha çok içli dışlı olmayı öğrendik. Ramazan bize vakitlerimizi tanzim etti hocam. Değil mi? Düzenli, vakitli kullanmayı öğretti. Güne nasıl başlıyoruz? Sahura kalkarak. Seher vakti. O her gün saat 2'de kalkıyoruz değil mi? Artvin'de. 2 çeyrek, 2 gibi kalkıyoruz.
Bu vakitte kalkıyoruz. Bak düzenli bir vakit kullanmayı öğrendik. Sonra ezana kadar vakit varsa Kur'an okuyoruz. Değil mi? Sabah namazını kılıyoruz. Ondan sonra yatıyoruz bir miktar daha. Böyle akşam iftarı bekliyoruz. İftarı, sonra teravih namazı. Yani vakitleri düzenli. Zaten 5 vakit namaz kılan bir mümin
Evet. Hayatında bir disiplin oluyor, düzen oluyor yani.
zamanı tertipli, düzenli kullanır yani.
Evet.
Zaman mefhumunu iyi kullanır. Bu ay bize irademizi biz sağlamlığını ölçtü. Ne kadar dayanıklı olduğumuzu bunu bize gösterdi. Sadece mideye oruç tutturulmaması gerektiğini bu ay bize öğretti hocam.
Evet.
Oruç sadece mideye mi tutturulur? Hayır. Çünkü oruç hocam mide işi değildir. Oruç ne işidir? Bütün azaların senkronize şekilde aynı anda iştirak ettiği bir eylemdir. Mideye oruç tuttuğu zaman mide aç kalmış olur ki Efendimiz nice oruç tutanlar var ki açlıktan ve susuzluktan başka bir şey kalmaz. Allah muhafaza. İnşallah oruçlarımız öyle değildir. Çünkü mide oruç tutarken dilim de oruç tutacak.
İnşallah, inşallah. Evet.
Gözüm de oruç tutacak. Kulağım da oruç tutacak hocam. Elim de oruç tutacak. Ayağım da oruç tutacak. Nasıl tutacak? Zaten oruç ne demek hocam? Oruç Arapçada savm.
Evet.
Savm, siyam. Oruç kelimesi Farsçadır normalde. Arapçası savm, es-siyamdır. Kur'an'da da öyle geçer. Hadislerde de. <clears throat> Kelime manası el imsaktır hocam.
Kesinlikle.
İmsak. İmsak demek eşittir tutmak.
Evet.
Demek ki oruç kelimesi olarak tutmak anlamına geliyor. Biz orucu tutuyoruz. Oruç da bizi tutmalı, tutacak yani.
Evet.
Oruç bizi nasıl tutacak hocam? Oruç bizi dilimize hakim olacağız. Dedikodu, gıybet, yalan, iftira, gözümüze, kulağımıza, elimize, ayağımıza da oruç tutturacağız ki orucun tuttuğunu bizi anlayalım. Şimdi hocam bununla alakalı diğer soruya geçebiliriz.
Hocam artık bugün Arefe günü, bayrama yaklaşıyoruz.
Bu ikinci.
Tabii ondan önce vakit noktasında da biraz 10 dakika gibi bir süremiz kaldı. Hocam, bayram bizim için ne anlama geliyor?
Evet. Bayrama geçmeden önce hocam, <clears throat> bayrama geçmeden önce seyircilerimize şu soruyu da yönetmemiz lazım. Cevabını almak için söylüyorum. <coughs> Biraz önce dedi ki oruç tutmak anlamına geliyor.
Evet.
Orucun bizi tuttuğunu nereden anlayacağız hocam? Şimdi biz 30 gün oruç tuttuk, Allah kabul eylesin. Tamam da orucun da bizi tuttuğunu nereden anlayacağız? Orucun bizi tuttuğunu hocam Şevval'den itibaren anlayacağız. Yani yarından itibaren anlayacağız. Nasıl anlayacağız hocam?
Hmm.
Somut örnek ver. Biz bugün 30 gün boyunca namaz kılıyorsak, Yarından itibaren de 5 vakit namaz kılmaya devam ediyorsak tamam, oruç bizi tutmuş.
Evet.
Test edeceğiz yarın. Efendim, Ramazan boyunca mesela içkiyi vazgeçtiyse bir kardeşimiz, normalde içiyorsa, yarın kaldığı yerde içmeye devam ederse oruç onu tutmamıştır. Oruç yerine varmamıştır. O zaman yarından itibaren Ramazan'daki gibi orucu içkiyi vazgeçiyorsa tamam, oruç onu tutmuştur.
Oruç yerini bulmuştur yani.
Şimdi Ramazan'da diline hakim oldu. Eline diline hakim oldu. Gözüne hakim oldu. Haramlarla iştigal etmedi. Harama kullanmadı bunları. Ramazan yarından itibaren de aynen devam ederse o zaman ne olur?
Evet.
Oruç onu tutmuş olur. Yani Allah-u Teala bize aslında diyor ki hocam, Ramazan bir prototip, bunu 11 aya uygulayın. Aynen Ramazan'daki gibi istiyorum seni ey kulum demiş oluyor değerli hocam.
Evet.
Evet. Şimdi hocam Ramazan bu bayram sorunuza geçelim. Neyin bayramı?
Evet.
Ramazan. Şimdi Ramazan, yarın Ramazan bayramı. Bayram yani. Neyin bayramıdır bu? Bizim için ne ifade ediyor? Şimdi bayram, yarın neyin bayramı? Orucun bayramı hocam. Ramazan'ın bayramı. Ramazanlaşmanın bayramı. Oruçlunun bayramıdır. Oruç tutmanın sevincinin bayramıdır. 30 gün oruç tuttuk, sevinçliyiz. Yarın tahsilat günü hocam.
Evet.
Orucun ecrini, ücretini, karşılığını alabilmenin sevincini yaşıyoruz.
Evet. Tabii nacizane burada oruç tutamayan fakat içi akıp giden kardeşlerimiz var. Onlar da tutamadıkları için hüzünler, sağlık problemlerinden dolayı.
Tabii onları şimdi onda şöyle
Onlar da fitrelerini verdikleri için onlar da oruç sevabı kazanmıştırlar herhalde hocam.
bir, tabii bunu söylerken meşru mazeret sebebiyle oruç tutamayanlar tutmuş sayılıyor zaten.
Bayramı hak etmiştirler yani. Değil mi?
Oruçlular için de onlar fidye vererek, fitre vererek tutuyorlar.
Eyvallah. Allah razı olsun hocam. Evet.
Veya sonra kaza edecek. Değil mi?
Evet.
Kadınlarımız muayyen günlerinde oruç tutamıyorlar malum.
Evet.
Onlar tutmamış sayılmıyorlar. Mesai yazıyor Allah. Tam kaza edecek sonra.
Evet.
Kaza edecekler. O hiç tutamayacak olanlara fidye veriyor ya. Oruç hanesine 30 yazılmıştır yani. İnşallah. Tabi niyetler çok önemli.
İnşallah. İnşallah.
<coughs> Demek ki bu bayram Rabbimizin Ya eyyühellezine âmenû kutibe aleykumus siyâmu kemâ kutibe alellezîne min kablikum leallekum tettekûn ayeti var ya.
Evet.
Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Emrine uyduk. Femen şehide minkumu şehre felyasumhu. Emrine uyduk. Ya Rabbi emrini yerine getirdik. Çok mutluyuz, çok sevinçliyiz demenin bayramı yarın.
İnşallah.
<coughs> Evet, yarın Kur'an buluşmanın bayramı hocam. Fakir fukarayı sevindirmenin bayramı yarın. Yarın <coughs> bayram adı üzerinde sevinç, mutluluk günleri.
Evet.
Böylelikle bu soruda bu şekilde cevap verelim hocam.
Bu arada hocam içinde bulunduğumuz şu sıkıntılı süreçte değerli izleyicilerimizden de biz dua bekliyoruz. İnşallah ülkemizin, milletimizin üzerinden bu hastalığı kaldırmasını niyaz ediyoruz. Tabii izleyicilerimize bu bayramda, daha önceki bayramlarda Sıla-i Rahim'i biz tavsiye ediyorduk. Siz bu bayramda bununla ilgili neler tavsiye edeceksiniz değerli izleyicilerimize?
Evet hocam, şimdi iki bayramdır buruk bir Ramazan yaşıyoruz. Dolayısıyla buruk bir Ramazan bayramını idrak edeceğiz. Geçen sene bayram namazları bile kılamıyorduk. Camilerde kılamadık. Bayram namazı kılamadık yani. Ama bu sene elhamdülillah en azından yarın bayram namazlarını salgın hastalık kuralları çerçevesinde salgın hastalıkla mücadele ediyoruz malum.
Hamdolsun.
Evet. Camilerde de bunları uyguluyoruz. Sokakta, evde uyguladığımız gibi <clears throat> her yerde bu kurallara uyacağız, camide uyacağız. Yarın inşallah saat 5.30 gibi Artvin'de bayram namazları kılınacak bütün camilerde. Camilerde cuma namazı nasıl kılıyorsak yine maske, mesafe, musluk. Maske, mesafe, musluk, 3 M hocam.
Evet. <laughs>
Maske, mesafe, musluk, temizlik yani.
Evet.
Bu üç kurala uyarak 3 M unutulmasın diye camilerde namazlarımızı kılacağız. Seccadelerimizle beraber, maskelerimizle beraber gideceğiz. Namaz kıldıktan sonra da kalabalık oluşturmadan eskisi gibi camilerde bayramlaşma, güzel güzel bayramlaşma protokolleri yapılıyordu eskiden.
Evet.
Bunlar bu sene de olmayacak. İnşallah seneye olur. Bu hastalık geçer de. Efendim bu bayramda ziyaretler nasıl olacak? Bayramın olmazsa olmazı ziyaretlerdi. Anne babalarımız, büyüklerimiz, yaşlılarımız, hastalar. Bunların hiçbirini yapamayacağız.
Evet.
Bunları sanal yapacağız yani. Görüntülü telefondan yapacağız.
Evet.
Efendim, büyüklerimizi yine ellerini öpebiliriz. Telefondan doğru en azından. Anne babamız yakınımızda değilse onları telefonla zaten arıyoruz, arayacağız.
Evet.
Efendim mezarlıkları yine ziyaret ediyorsak, edebiliyorsak, yani bilmiyorsak resmi olarak şehit ve gazilere, şehitlik onlara izin var. Sokağa çıkma yasağı var malumunuz, kısıtlaması var. En azından yani ziyaret edemiyorsak dua ederiz yani. Buradan da dua edebiliriz. Muhtaçlar, fakirleri gözetiriz. Efendim bayramı evimizde çocuklarımızı sevindiririz. Harçlık veririz, şeker veririz. Evimizde bir bayramlaşma olsun yani. Hane içinde bir farkındalık oluşsun.
Evet.
Şimdi bir de Engelli kardeşlerimiz var. Toplumumuzda önemli bir yere sahip. Onları da unutmamamız lazım. Bu içinde bulunduğumuz hafta 10-16 Mayıs Engelliler Haftası olarak biliniyor. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü dışında bir de 10-16 Mayıs Engelliler Haftası var. Engellilerimiz de, engelli kardeşlerimiz de toplumun bir unsuru olduğu için onları da telefonda vesaire gözetelim.
Evet.
Onları da unutmayalım diyoruz. Bir de bu salgın boyunca 2 yıldır canla başla bu salgınla mücadelede en ön safta olan sağlık çalışanlarımızı da burada teşekkür ederek anıyorum. Özellikle 12 Mayıs bugün Dünya Hemşireler Günü olduğunu biliyoruz hocam.
Evet. Evet.
Hemşireler Günü'nde de tüm hemşirelerimizi ve diğer sağlık çalışanlarımızın da gününü kutluyoruz. Hemşireler Günü'nü kutluyoruz bu akşam.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun.
Diğer sağlık çalışanlarımıza da ayrı ayrı teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bu arada tabii ki sadece sağlık çalışanları değil. Mesela bizim diğer camiamızda din görevlilerimiz, hocalarımız da sahadalar.
Evet.
Filyasyonda vesaire. Onlar da gece gündüz vazifelerini yerine getiriyorlar. Bu vesileyle onlara da biz Diyanet camiasındaki hocalarımızı da, din gönüllüsü kardeşlerimize de teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bu vesileyle değerli hocam kaç dakikamız kaldı? 2 dakikamız falan kalmış. Toparlayalım o zaman. Evet, bir Ramazan'ı geride bıraktık. Artık oruçlarımızı tuttuk. Allah kabul eylesin. Rabbimiz inşallah gelecek Ramazan'ı salgın hastalık olmadan bize nasip etsin.
İnşallah.
Böyle güzel bir bayram nasip eylesin bizlere. Bu vesileyle tüm izleyenlerimizin, Artvin'imizin, Artvinlerin ve tüm bizi takip eden, sosyal medyadan izleyen kardeşlerimizin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Rabbimiz vatanımıza, milletimize daha nice güzel bayramlar, ümmeti Muhammed'e güzel bayramlar nasip eylesin. İnşallah bu hastalığı da başımızdan def eylesin diyorum değerli hocam.
İnşallah. İnşallah hocam.
Evet.
Değerli izleyicilerimiz, programımızı burada sonlandırırken hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar sunuyoruz. Allah'a emanet olun. Rabbimiz nice bayramlara sevdiklerinizle sağlıklı, sıhhatli bir şekilde kavuşturmayı ihsan etsin. Rabbim bütün Müslümanlara huzur ve mutluluk ihsan etsin. Geceniz hayır olsun. Hayırlı bayramlar efendim.